Fenerbahçe'de Sadettin Saran dönemi başladı. Her geçen gün yeni bir gelişme yaşanırken Saran, kulübün efsane isimlerinden Volkan Demirel ile bir görüşme gerçekleştirdi. İ. Demirel, Fenerbahçe camiasının içinde olmamı istiyorlar, bu benim için gurur verici, derken, ihtiyaç duyulması halinde göreve hazır olduğunu vurguladı. Ayrıca Sadettin Saran ile görüştüğünü belirten Demirel, Tedesco ile devam edilmesi gerektiğini ifade etti. Fenerbahçe Kulübü'nün olağanüstü seçimli genel kurulunda yirmi dört bin üç yüz doksan üç geçerli oyun on iki bin üç yüz yirmi beş ini alan Sadettin Saran, başkan seçildi. Bu önemli gelişmenin ardından camiadaki görüşmelerde hız kazandı. Fenerbahçe'nin efsane kaptanı Volkan Demirel, Now Spor ekranlarında Sarı Lacivertliler hakkında önemli değerlendirmelerde bulundu. Kulübe bağlılığını yineledi, kulübe olan bağlılığını dile getiren Demirel, dışarıda, tanıdık, eş dost herkes benim Fenerbahçe camiasının içinde olmamı istiyor. Bu benim için gurur verici bir şey. Ben hiçbir zaman böyle bir talepte bulunmam. Tabii ki hedefim orası. Çalışmamla, azmimle, kafamdakilerle bir gün orayı gelip en kıymetli şeyi vermek istiyorum. İfadelerini kullandı. Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran ile seçim öncesi ve sonrası görüştüğünü de dile getiren Demirel, şu sözleri sarf etti. Başkanın vereceği bir karar, Fenerbahçe'den resmi teklif almadım. Sadettin Başkan ile seçim öncesinde ve seçildikten sonra akşam saatlerinde dertleşmemiz oluyor. Başkanın kafasında benimle ilgili bir tasarruf var, ama ben beni nereye düşünürsünüz? Diye sormam. Bu başkanın vereceği bir karar. Verilen her karara saygı duyarım. Teknik direktör Domenico Tedesco hakkında da görüşlerini açıklayan Demirel, herkesin aksine Tedesco ile devam edilmesi gerektiğini söyleyerek şaşkına çevirdi. Şu anda Fenerbahçe'nin bir hocası var, ben Domenico Tedesco ile devam edilmesi görüşündeyim. Hocaya biraz şans verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Zagreb maçından sonra herkes böyle bir düşünceye girdi ama hocayla devam edilmesi en doğru karar gibi gözüküyor. En azından milli takım arasına kadar devam edilmeli ifadelerini kullandı.